Dördüncü kez başbakanlık sorumluluğunu üstlendiği için huzurlarınızda tekrar tebrik ediyorum. Ve kendilerine başarılar diliyorum. Görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizin çeşitli yönlerini değerlendirdik. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle birlikte küresel meselelerde fikir teatisinde bulunduk. Ukrayna'daki gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Sayın Başbakan'a Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında yürüttüğü diplomatik çabalar hakkında bilgi verdim. Malumunuz Perşembe günü de Brüksel'de NATO Olağanüstü Liderler Zirvesi vesilesiyle bir araya geleceğiz. Türkiye olarak Ukrayna'da yaşanan krizin başından bu yana net bir tutum takındık. Her vesileyle sağduyu ve diyalog çağrısı yaptık. Tansiyonun düşürülmesi ve diplomasiye alan açılması gerektiğine dikkat çektik. Maalesef Ukrayna'daki insani dram artarak devam ediyor. Binlerce sivil hayatını kaybetti. üç milyonu aşkın insan ülkesini terk ederek komşu ülkelere sığındı. Bu gidişata bir an evvel son verilmesi için yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyoruz. Sayın Zelenski ve Sayın Putin'le temaslarımı sürdürüyorum. Dışişleri Bakanım geçen hafta Moskova ve Lviv'de mevkidaşlarıyla görüşmeler gerçekleştirdi. Ateşkes ve kalıcı barışa giden yolda elimizden gelen desteği sunmaya hazır olduğumuzu bir kere daha vurguladık. Şartların zorluğunun farkındayız. Ancak diplomasiyi tek çıkış yolu olarak gören samimi girişimlerimizi bundan sonra da sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, NATO müttefikimiz Hollanda ile ilişkilerimizi ve bölgesel konulardaki diyalogumuzu daha da geliştirmek hususunda ortak iradeye sahibiz. Dışişleri Bakanlarımızın başkanlık ettiği istişare mekanizması için Wittenburg Konferansı'nın dokuzuncu toplantısını Mayıs ayında Türkiye'de icra edeceğiz. Ticaret hacmimiz geçtiğimiz sene yüzde otuza yakın artışla on bir milyar dolara ulaştı.
Bu şekilde iki bin on altı yılında belirlediğimiz on milyar dolar hedefini aşmış olduk. Şimdi ilk etapta on beş milyar dolar, ardından yirmi milyar dolar hedefini birlikte ortaya koyduk. Mevcut istatistikler yakaladığımız ivmenin artarak devam edeceğini gösteriyor. Hollanda yirmi yedi buçuk milyar dolarla Türkiye'nin en çok doğrudan yatırım yapan ülke konumundadır. Hollanda'daki Türkiye kaynaklı yatırımlar da on altı milyar dolar seviyesindedir. Türk müteşebbisler Hollanda'da kurdukları yirmi üç bine yakın şirket vasıtasıyla altı milyar dolara ulaşan yatırımlarıyla seksen bin kişiye istihdam sağlıyor. Enerjiden çevreye, altyapıdan teknolojiye, tarım ve gıdadan finansa kadar tüm alanlarda işbirliği imkanlarının artırılması gerektiği konusunda Sayın Başbakan'la hemfikiriz. Yeşil büyüme ve yeşil dönüşümde ortak gündemimizde önceliklidir. İlişkilerimizde önemli bir köprüyü insani boyut oluşturuyor. Hollanda'daki Türk toplumunun kültürel kimliğini de muhafaza ederek refah ve huzur içinde yaşamasına, hayatın her alanına katılım sağlamasına büyük önem veriyoruz. Geçtiğimiz yıl altı yüz elli bine yakın Hollandalı dostumuzu Türkiye'de misafir ettik. Hollanda'nın seyahat listesinde Türkiye'nin yeşil kategoriye alınması halinde yeniden salgın öncesi rakamlara ulaşacağımıza, hatta aşacağımıza inanıyorum. Son küresel gelişmeler, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmasının katma değerini yeniden ve tereddüde mahal bırakmayacak şekilde ortaya koymuştur. Avrupa Birliği'nin kısır çıkar hesaplarına teslim olmadan artık üyelik müzakeresi fasıllarını açmasını, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi müzakerelerine süratle başlamasını bekliyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bugünkü görüşmelerimizin ülkelerimiz ve dünyamız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Rutte'ye ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Please.
Well, merhaba. Um, uh, first of all, I'd like uh, to thank uh, my host uh, for this extremely warm welcome today in Ankara.
Öncelikle ev sahibime bugünkü Ankara'daki hüsnü kabulünden ötürü teşekkür etmek isterim.
And it's a pleasure to be back in Turkey again.
Tekrar Türkiye'de bulunmak büyük bir zevk.
Um, we have a long and important bilateral uh, relationship. Our relations go back more than four hundred years.
Bizim çok uzun zamana dayanan, dört yüz yılı aşkın bir geçmişi olan önemli bir ikili ilişkimiz var.
And what's more, um, we are key economic partners. Uh, as you mentioned, um, uh, we have seen a growth in bilateral trade from eight billion to eleven billion.
Dahası kilit ekonomik ortaklarız. Sizin de zikrettiğiniz gibi sekiz milyardan on bir milyara artan bir ticaret hacmi gördük.
Our aim is to go to twenty billion with an intermediate goal, goal of fifteen billion. And the Netherlands is the biggest foreign direct investor uh, in Turkey.
Ara hedef olarak on beş milyar, nihai hedef olarak da yirmi milyarı koyduk ve Hollanda Türkiye'deki en büyük doğrudan yabancı yatırımcı.
Uh, so there is a lot to work on, and three thousand Dutch companies being active in uh, this country.
Dolayısıyla çalışılacak çok alan var. üç bin Hollandalı şirket Türkiye'de faal hali hazırda.
Um, but of course, uh, today was focusing not only on our bilateral economic relations, it was focusing on what is happening in the world, um, because we are working closely together also at the multilateral level, multilateral level.
Ama tabii ki bugünkü odağımız sadece bizim ikili ekonomik ilişkilerimiz değildi. Dünyada olanlara da odaklandık. Çünkü çok taraflı düzeyde de birlikte çalışıyoruz.
Of course, we are both members of NATO, uh, and we are both looking forward to the NATO summit, the extraordinary NATO summit coming up on Thursday.
Elbette ikimiz de NATO üyesiyiz ve NATO zirvesini de, e, olağanüstü zirvesini de, Perşembe günü gerçekleşecek zirveyi de sabırsızlıkla bekliyoruz.
I could say here, and I want to say here, that Turkey is of enormous political and military importance to the alliance.
Burada şunu söyleyebilirim ve söylemek istiyorum ki Türkiye ittifak için çok büyük bir siyasi ve askeri önemi haizdir ve tabii ki bu ülke aynı zamanda Avrupa Birliği için de önemli bir ortaktır.
And of course, this country is also an important partner for the European Union. Indeed, as you mentioned, we talked at length about the situation in Ukraine.
Yine sizin de söylediğiniz gibi Ukrayna'daki durumu da uzun uzadıya görüştük ve ikimiz de Rusya'nın işgalini kınıyoruz.
We both condemn the Russian invasion. As President Erdogan has said, this is a heavy blow to regional peace and stability.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği üzere bu bölgesel barış ve istikrara ağır bir darbedir.
And I fully agree with that assessment.
Ben de bu değerlendirmesine bütünüyle katılıyorum.
By invading its neighbor, Putin has violated Ukraine's sovereignty and territorial uh, integrity.
Komşusunu işgal ederek Putin, Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü ihlal etmiştir.
And this is totally unacceptable.
Bu da bütünüyle kabul edilmezdir.
The violence being inflicted in Ukraine on Putin's orders is merciless, and there are many innocent civilians among the victims.
Ukrayna'da Putin'in emirleriyle gerçekleştirilen şiddet acımasızdır ve kurbanları arasında birçok masum sivil de vardır ki her gün bunun delillerini görüyoruz.
We are seeing evidence of this every single day. Take the horrendous images of the relentless shelling of Mariupol, an assault that serves no purpose other than to terrorize the civilian population.
Mariupol'a yapılan bombardıman ki bunun oradaki sivil nüfusu terörize etmekten başka bir amacı da yoktur.
For us, as a Western European country, the war in Ukraine feels relatively nearby.
Bunu da her gün müşahede ediyoruz. Ukrayna'daki savaş biz e, batıdaki ülkeler için nispeten yakın geliyor ama Türkiye'de çok çok daha yakın aslında buna.
But it is much closer here in Turkey, which, like Russia and Ukraine, borders on the Black Sea. Turkey is playing a key role in relation to this conflict.
Çünkü e, Karadeniz sınırı olan üç ülkeden bahsediyoruz. Türkiye bu ihtilafta aslında kilit bir rol oynuyor ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu rolü üstlenmiş olmasından büyük memnuniyet duyuyor ve size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
And I'm very pleased that President Erdogan has indeed taken on that role. So I'd like to thank you once again, but also the members of your cabinet, for your diplomatic efforts to help resolve this terrible conflict.
Aynı zamanda kabine üyelerinize de bu ihtilafın çözümünde gösterdiğiniz diplomatik çabalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Turkey also has an important responsibility with regard to the passage of vessels through the Bosporus, under the provisions of the Montreux Convention.
Türkiye aynı zamanda Boğaz'dan gemilerin geçişi konusunda Montreux Sözleşmesi çerçevesinde gerekli yükümlülüklerini de yerine getirmiştir ve bu rol e, sebebiyle de tebrik ve teşekkür etmek istiyorum.
And here I also want to commend that Turkey takes this role very seriously. You are doing that. You are holding back on ships which have an end destination uh, somewhere on the Black Sea, and I think that's crucial.
Zira varış noktası Karadeniz'de olan e, bir yer olan bu gemileri Boğaz'dan geçirmiyorsunuz.
So Turkey is taking its responsibility, and more than that.
Türkiye sorumluluğunu üstleniyor ve ötesine de geçiyor.
Not only with regard to the war in Ukraine, but in other areas too.
Sadece Ukrayna'daki savaşla alakalı olarak değil, diğer alanlarla ilgili olarak da örneğin iki bin on beşte ve iki bin on altıda Suriye krizinde Türkiye yüksek sayıda mülteci kabul etti.
For instance, during the Syria crisis in twenty fifteen and twenty sixteen, Turkey took in large numbers of refugees, partly on the basis of solid agreements we made at that time between Europe and Turkey.
Bu da kısmen Avrupa ve Türkiye arasında o dönemde yapılan anlaşmalar temelindeydi bir kısmı.
In fact, you still take in more refugees than any other country in the world.
Ve hatta hali hazırda dünyadaki diğer tüm ülkelerden daha fazla müşteri, affedersiniz mülteci barındırıyorsunuz ve bunun için de e, teşekkürlerimi ifade etmek isterim.
And I want to say that we are very grateful to President Erdogan for that. On Thursday, I'm looking forward to our discussions we will have at the NATO summit. But I want to testify here tonight that our talks have deepened our relationship, which was already strong economically, bilaterally, but also multilaterally, and particularly focusing so much on Ukraine.
NATO zirvesinde gerçekleştireceğimiz e, görüşmelerimi de sabırsızlıkla bekliyorum. Fakat şunu söyleyebilirim ki bu akşamki görüşmelerimiz zaten kuvvetli olan ekonomik ikili ve çok taraflı ilişkilerimizi daha da derinleştirdi.
And again, thank you for the leadership role you are taking in trying to bring this terrible conflict, this terrible aggression by Russia in Ukraine to a negotiated end.
Ve bugünkü konuşmalarımızda yine Ukrayna'ya çok odaklandık. Bu korkunç ihtilafı ve Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığını müzakere yoluyla sonlandırma çabalarınız için çok teşekkür ediyorum ve bana göstermiş olduğunuz ev sahipliğiniz
Thank you for that. And again, thank you for hosting me with this. Well, I'm really, really impressed.
Thank you.
dolayısıyla da teşekkür etmek isterim tekrar.
Evet, şimdi öncelikle misafirlerimize soru hakkını verelim. İki soru Hollanda medyasına, iki soru Türk medyasına. Önce Hollanda'ya. Buyurun.
Thank you very much, Mister President. Um, I have a question for the Dutch Prime Minister. I'd like to ask him, we are seeing a very large increase in the violence in the war in Ukraine.
Hollanda Başbakanı'na bir sorum var. Ukrayna'daki savaşta şiddetin arttığını görüyoruz.
I'd like to ask him what he thinks can be done to stop that and what he thinks Turkey should do to stop the violence.
Ben kendisinin bunu durdurmak için neler yapılabileceğini ve Türkiye'nin bu şiddeti durdurmak için neler yapması gerektiğini düşünmesini sormak istiyorum.
Well, Turkey is doing everything uh, what they can do. Uh, Turkey is playing a very crucial role.
Türkiye yapabileceği her şeyi zaten yapıyor.
Um, it's one of the few countries outside Germany, France and the U S who has bilateral talks both with Putin and with uh, Volodymyr Zelensky, the president of Ukraine.
Çok kritik bir rol oynuyor. Almanya, Fransa ve A B D dışında hem Putin hem de Volodymyr Zelensky ile Ukrayna Cumhurbaşkanı ile teması olan ender ülkelerden ve Türkiye Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganını da alenen kınadı.
And at the same time, Turkey has clearly condemned the Russian aggression in Ukraine. So Turkey is completely credible uh, and still can play that role uh, with both countries.
Dolayısıyla
And uh, it's one of the few open lines we have with both.
iki ülke ile de muteber bir rolü var ve iki ülkeye açık hattı olan nadir ülkelerden.
And in that sense, uh, uh, I, I can only say that we are fully supporting uh, Turkey on that path.
Bu sebeple de Türkiye'yi bu yolda desteklediğimizi söylemek isterim.
Uh, they are negotiating, trying to negotiate also through uh, Foreign Minister uh, Çavuşoğlu uh, with both uh, Ukraine and Russia.
Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu vesilesiyle de hem Ukrayna hem de Rusya ile müzakereleri
And we have to see what, where that brings us. But at least uh, they are trying and we are supporting them in trying.
sürdürüyorlar. Bunun nereye varacağını görmemiz gerek ama onlar çabalıyor, biz de çabalarını destekliyoruz.
Um, the latest uh, signals we are getting out of Ukraine are really terrible.
Ve Ukrayna'dan gelen son emareler gerçekten korkunç.
Uh, the shelling, um, the cluster bombs, uh, the artillery fire uh, on innocent victims is continuing.
Bombardıman, misket bombaları ve bunların
Um, But also Kiev and other places in Ukraine.
masum mağdurlara yöneltilmesi devam ediyor.
We all have seen uh, the images.
Mariupol ve Kiev ve başka yerlerde de e, gelen görüntüleri gördük.
Uh, and that is why we will continue putting pressure on Russia with sanctions, putting pressure on Russia by supplying uh, arms, um, uh, material for Ukraine uh, to defend itself, continuing supplying humanitarian support uh, and medicines.
Bu yüzden de Rusya'ya yaptırımlarla baskı uygulamaya devam edeceğiz. Aynı zamanda Ukrayna'ya kendisini savunması için silah tedarikiyle de bu baskı uygulamaya devam edeceğiz. Ve insani ve insani yardım ve ilaç yardımı yapmaya da Ukrayna'ya devam edeceğiz.
We will continue doing that. Um, and at the same time, we also have to be very clear that uh, a no-fly zone or boots on the ground from NATO in Ukraine is not possible, because that will bring us in a direct confrontation with Russia, between a direct confrontation between NATO and Russia.
Aynı zamanda şunu da çok sarih ifade etmeliyiz ki uçuşa yasak bölge veya e, NATO'nun asker göndermesi bu bizi e, Rusya ile doğrudan bir ihtilafa sokacaktır. NATO ve Rusya'yı doğrudan e, açık bir ihtilafa sokacaktır.
Evet, ikinci soru.
Dolayısıyla mümkün değildir.
Aha, ikinci. Um, Mitra Nazar, a Dutch public broadcaster N O S.
Mitra Nazar'a, Hollanda Halk Televizyonu N O S.
Um, one of the, again, a question to Prime Minister Rutte. One of the topics that is being discussed amongst um, NATO member states now is sanctions on Russia.
Yine Sayın Başbakan'a bir soru yöneltmek istiyorum. NATO üye devletleri arasında şu anda e, Rusya'ya yaptırımlar konuşuluyor.
Um, what kind of sanctions, how, how much?
Ne tür yaptırımlar
Um, Turkey is a country that has not imposed sanctions on Russia.
ve ne kadar olacağı? Türkiye Rusya'ya yaptırım uygulamamış bir ülke hali hazırda.
Do you think um, Turkey should join the sanctions?
Sizce Türkiye bu yaptırımlara katılmalı mıdır?
Uh, and is there a good reason for Turkey not to?
Ve Türkiye'nin yaptırımlara katılmaması için iyi bir sebep var mı?
Well, um, uh, Turkey is um, implementing the U N uh, sanctions, so that's what they are doing.
Türkiye B M yaptırımlarını uyguluyor.
And of course, Turkey is in a, a special position because of the geographical spot on the world um, map, uh, and the fact that they also, of course, uh, have their dealings uh, with uh, Syria at the moment.
Tabii ki Türkiye'nin burada özel bir konumu var. Coğrafi konumu sebebiyle, dünya haritasındaki konumu sebebiyle ve tabii ki Suriye'deki angajmanı sebebiyle de.
So yes, of course, we would very much favor uh, for Turkey to implement all uh, the sanctions.
Dolayısıyla Türkiye'nin tüm yaptırımları uygulamasını arzularız ama tabii ki
Um, um, but I think we also have to be uh, happy with the fact that Turkey is playing now its diplomatic role and its leadership role in uh, trying to end uh, the conflict.
Türkiye'nin şu anda diplomatik rolü ve liderlik rolünü oynamasından da ziyadesiyle memnunuz.
Thank you. Evet, Türk tarafı.
Teşekkürler.
Esra Nehir, Habertürk Televizyonu. yirmi dört Mart'ta Brüksel'e önemli bir ziyaret gerçekleştireceksiniz. NATO Olağanüstü Liderler Zirvesi kapsamında ikili görüşmeler yapmanız da bekleniyor. Bu görüşmelerde hangi mesajları ileteceksiniz muhataplarınıza? Ee, özellikle NATO müttefikleri konusunda bazı eleştirileriniz olmuştu. Türkiye ile savunma sanayisinde işbirliğinden uzak durmakla eleştirmiştiniz. Bu noktada, e, bu konuda da taleplerinizi dile getirecek misiniz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında e, sorunun cevabını siz de vermiş oldunuz. Yani bunları görüşeceğim NATO üyesi ülkelere tekrar tabii açacağız. Kendilerine bu konuyu ısrarla söyleyeceğiz.
Eğer NATO üyesiysek, NATO'da berabersek dayanışmamızı ortaya tam manasıyla koymamız lazım. Özellikle de savunma sanayine yönelik atılacak adımlarda NATO üyesi ülkeler olarak birbirimizle dayanışma içerisinde olmamız lazım. Zira artık dünya hiçbir savunma sanayinde bir ürününü tek başına yapmıyor. Değişik ülkelerden de gelen desteklerle bunları bütünleştirip ona göre de savunma sanayinde adımını atıyor. Nitekim şu anda Rusya-Ukrayna savaşında da bunu gördük. Bundan sonra da kim bilir nerelerde neyi göreceğiz. Libya'da bunu gördük. Azerbaycan'da bunu gördük. Temennimiz odur ki bunların olmadığı bir dünyayı, barışın egemen olduğu bir dünyayı hep birlikte kuralım. Ve NATO'da bu noktada en büyük rolü alan bir oluşum olsun. Teşekkür ediyorum.
A Haber Televizyonu Ece Altuğ efendim, sorum size olacak. E, Odessa Körfezi'nden sürüklenen mayınların e, hem Türk karasularını hem gemileri tehdit ettiği yönünde iddialar var. Böyle bir tehdit söz konusu mu? Söz konusuysa tedbir alındı mı? Teşekkür ederim.
Tabii bu şu anda konuşuluyor, görüşülüyor. Ama bununla ilgili olarak birinci derecede Milli Savunma Bakanlığımız her türlü tedbirini alıyor, almakta ve gereği neyse bunlar da yapılacaktır, yapılmaktadır. Hiç endişeniz olmasın. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
So I, I will now. So I will now uh, briefly go to the.